Evet, yemek sıralıyoruz. Gözleme. Gözleme severim ama içi salçalı çok severim. Ama daha ileri gelir bence 6. Adana kebap. Seviyorum ama acılısını daha çok severim tabii. 3 diyebilirim. Tavuk şiş zaten. Yani tavuk en sevdiğim yemek. O yüzden 2 olabilir. Kumpir. Yani yerim ama çok konuşamadım. <laughs> Aradığım bir şey değil. Ama 8. 40 yılda bir yerim. Çiğ köfte çok severim. 4. Kuymak. Ay. Yani hayatımda bir iki kere falan yedim sanırım. Yani 9. Bunu hiç yemedim. O yüzden 10 diyelim. Sigara böreği. Bunu kahvaltıda falan severim yani ama çok da gerekli değil bence. 7. Sarma çok severim. 5. İnşallah 1'e güzel bir şey gelir. Mercimek çorbası. Yani seviyorum ama 1 değildi bence.